İşte rengarenk bir dünya. Çiçeklerle dolu bir rüya. Şimdi kalkmanın zamanı. Erkenden kalkıp yol almalı. İşte bu arı Maya. Uçuyor hep mutluluğa. Haydi uç arı Maya. Neşe getirsen hep kanatlarınla. Haydi uç arı Maya. Neşe getirsen hep biz çocuklara.
Ay çiçekleri.
Sen de güne bakan çiçeklerini sever misin?
Ben çok severim.
Philip!
Gün boyunca yavaş yavaş döndüklerini, böylece yüzlerinin her zaman güneşe baktığını biliyor muydun Maya?
Desene güneşi gerçekten çok seviyorlar.
Bütün çiçekler güneşi sevmez mi zaten?
Hayır, hepsi değil. Bir çiçek var ki ayı çok daha fazla sever. Ona ay çiçeği denir.
Ay çiçeği mi? Ben hiç ay çiçeği diye bir şey duymadım.
Çok az parlayan beyaz bir çiçektir. Asıl güzelliğini ay yükseldiği zaman gösterir. Yani karanlık bastığı zaman. Görülmeye değerdir.
Kim bilir ne kadar güzeldir. Peki nerede yetişir? Görmek için sabırsızlanıyorum.
Ben bir kere görmüştüm. Uzun zaman önce. Şimdi hatırladım. Göçmen bir güve daha geçenlerde Gülhatmi Kovanı yakınlarında gördüğünü söylemişti.
Hadi uyan Willy. Biz de gidip şu ay çiçeğine bakalım.
Ay ışığı uyku zamanıdır.
Gülhatmi Kovanı buraya çok uzak. Ay çıkana kadar zaten oraya varamazsın. Sonra da zifiri karanlıkta dönmek gerekecek. Bak ne diyeceğim. İstersen bir gün seni götürürüm.
Hadi gidelim Willy. O mucize çiçeği kaçırmak istemezsin değil mi? Şimdi yola çıkarsak ay yükselmeden önce orada oluruz.
Aa, Philip'in ne dediğini duymadın mı? Bu saate tehlikeli olurmuş. Ben uyumayı tercih ederim.
Öyle olsun. O zaman ben de ay çiçeğini yerinde görmek için tek başıma maceraya atılırım. Herhalde bitki özünün de tadına doyum yoktur.
Bitki özü mü? Durmaya! Beni de bekle! Ama ya şurada biraz dinlensek olmaz mı?
Kaybedecek zamanımız yok Willy. Yakında karanlık basacak.
Maya, bu saate kadar varmamız gerekmiyor muydu? Hem sonra karanlık ormandan uçmak zorunda mıyız?
Gülhatmi kovanına giden en kestirme yol burası. Sallanmadan gitmeliyiz. Yoksa ay çiçeğinin açmasını kaçırırız.
Orman geceleri biraz korkutucu oluyor.
Aslında gündüz gördüğün ormandan hiçbir farkı yok. Sadece karanlık.
Ay!
Willy! Ay, neydi o öyle? Kocaman bir kuştu. Belki de baykuştu. Ay, gitti galiba. Ha?
Baykuşlar geceleri avlanmaz mıydı? İyisi mi burada kalalım?
Şşt, burada olduğumuzu belli etme. Ha? Ay. Ay, bu sefer gerçekten gitti.
Bundan emin misin?
En iyisi yere yakın uçalım. Saklanması kolay olur. Daha hızlı uçmalıyız. Yoksa oraya asla zamanında varamayacağız.
Daha hızlı mı uçalım? Önce nereye gittiğimizi bulalım da sonra hızlı uçarız. Kabul et işte. Kaybolduk burada.
Haklısın Willy. Daha yüksekten uçmalıyız. Orada ışık fazladır. Willy?
O da gitti mi?
Ne gitti mi Willy? Ben bir şey görmedim.
Oradaki hayalet.
Hayalet mi? Hayalet diye bir şey yoktur. Hadi gel, korkaklık etme. Gidiyoruz.
Kaç! Hadi Maya, uç!
Beni de bekle Willy. Willy, nereye saklandın? Hayır, olamaz.
Maya, Maya, buradayım.
Ah, Willy. Ah, güvendesin. Ben de sandım ki.
Acele et, hayalet seni görmeden saklan şuraya. Şşt, burada güvendesin.
Ha? Willy, hayalet diye bir şey yoktur. Hadi çık artık dışarı. Ben de korkuyorum ama hayalet diye bir şey yoktur. Daha fazla vakit kaybedemeyiz. Aksi takdirde ayçiçeğinin açmasını asla göremeyeceğiz. Ha?
İmdat!
O ses de ne öyle?
Ne olacak senin şu var olmayan hayaletin sesi?
Ama ne olursa olsun yola devam etmeliyiz.
İmdat! Yardım edin!
Duydun mu? Galiba biri yardım çağrısı yapıyor.
Ben burada kalıp sabah olmasını bekleyelim derim.
Oo, ormanda yardım çağrısı yapan birini görmezden gelemeyiz.
Ben görebilirim.
Ay.
Maya gitme.
Orada biri mi var?
Yardım edin! Bu taraftayım.
Oo!
Lütfen ne olur beni buradan kurtarın.
Deneyeceğim. Sakın kıpırdama. Willy, bana yardıma gelir misin?
Ne kadar teşekkür etsem azdır.
Daha sonra teşekkür edersin. Şimdi hemen buradan uzaklaşalım. Karanlığın içine dolanan bir hayalet var.
<laughs> Hayalet şuna mı benziyordu?
Anne!
Sakin ol biraz. Ben Gloucester, ateş böceğiyim. Hayalet falan değilim. Ateş böcekleri parlar.
Hayır olamaz. Hayır, mümkün değil.
Ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Ay yükselmeye başladı Gloucester. Gülhatmi kovanını biliyor musun sen? Yakın olduğuna eminim.
Gül hatmi kovanı mı? Hayır, ne yazık ki bilmiyorum. Çok özür dilerim. Kaybolmadınız ya.
Doğrusu kaybolduk. Aslında ay çiçeğinin açmasını görmeye gelmiştik. Görülmeye değer bir manzara olduğu söylenmişti. Acele etmezsek kesin kaçıracağız.
Boş ver artık Maya.
Bakın ne diyeceğim. İsterseniz yolunuzu aydınlatayım. Böylece daha kolay bulabiliriz.
Ha?
Çok da memnun olurum. Hatta arkadaşlarımı da çağırabilirim. İzleyin beni. Küçük arılar hadi. Durun.
İşte Gülhatmi kovanı orada. Peki ama ay çiçekleri nerede?
Belki de o göçmen güvenin aklı karışmıştı. Belki de buralarda ayçiçeği falan yoktur.
Willy, dinle bak.
Bu bizim Philip.
Bu bizim Philip.
Philip?
Philip.
Maya, Willy. Çayırda sizi aradım durdum ama hiçbir yerde bulamadım. İşte o zaman bu manzarayı kaçırmak istemeyeceğinizi düşündüm. İyi olduğunuzdan emin olmak için de buraya geldim. Şimdi bu anı hep birlikte yaşayalım mı?
Ha?
Bakın. İşte ay çiçekleri.
Aa, vay canına. Ha! Bunlar ne kadar da güzelmiş böyle.
Gerçekten de çok güzel.
Evet, eminim bitki özleri de çok lezzetlidir.
Doğrusu kokuları da bir harikaymış.
Tadına da doyum olmuyor.
Olağanüstü.
İşte başardık Willy. Buraya tam zamanında geldik. Willy?
Üstüne üstlük de çok rahat çiçeklermiş bunlar. İyi geceler.
İyi geceler Maya.
İyi geceler Maya.
İyi geceler Gloucester.
<laughs> İşte ben manzara diye buna derim.